Neden Ben'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi hissediyorsunuzdur. Bugün yaz depresyonu hakkında konuşmak istiyorum. Hazır artık yaz storylerinin kesildiğini hissettiğim için bunu yapabilirim diye düşünüyorum. Çünkü çok mu erken bilmiyorum. Bazıları hala tatile gidiyor ama neyse. Baktığımız zaman yaz aslında garip bir mevsim. Gelmeden önce hepimizi bir heyecanlandırıyor. Daha Ocak'ta Şubat'ta bile yaz gelsin diyoruz. Sanki bütün dertlerimizi güneşin sıcaklığı çözecekmiş gibi bekliyoruz. Sonra ne oluyor? Adana'da işte e, her yıl olan bir şey bu. Sıcaklığı kanıtlamaya çalışmak için yumurta pişiriyorlar abi. Tamam, anlıyoruz sıcak orası. <laughs> Yani inanmıyoruz demiyoruz ama sıcak, yapacak bir şey yok. Neyse. İşte tatil planları yapıyoruz. Yapılacaklar listesi tutuyoruz. İşte denize gidilecek, gezilecek, arkadaşlarla sabaha kadar oturulacak, hayatın tadı çıkarılacak falan falan. Ama <laughs> gel gör ki yaz geldiğinde, başladığında veya bakıyoruz ki o hayallerin yarısı bile olmamış. Bir şekilde zaman akıp gitmiş, biz hala aynı yerdeyiz ve işin kötüsü kendimizi suçlamaya başlıyoruz. İşte nedir? Ben niye hiçbir şey yapmadım? Niye herkes yaşıyor da ben yaşamıyorum? Gibi gibi. Ama aslında yaz biraz da sosyal medyada yaşanıyor. O parlayan fotoğraflar, o masmavi denizler, kalabalık sofralar, işte hepsi bizim ekranımıza düşüyor ve biz kendi odamızda belki klimayla, belki vantilatörle yine de yalnız başımıza oturuyoruz ve diyoruz ki benim yazım niye böyle değil diye içten içe kendimizi kıyaslıyoruz. Oysa gerçek şu ki çoğu kişi aslında bizim gibi ama kimse onu göstermiyor. Evet, bazıları bu söylediklerimin dışında olabilir. Bir buçuk iki ay tatil yapanlar var. Bu paranın suyu nereden geliyor bilmiyorum. <laughs> Hala çözemedim onları. Hala story atmaya devam ediyorlar. Neyse. <laughs> Oysa yani gerçek şu, çoğu kişi aslında bizim gibi yani. Ama işte bu storyleri görünce bizde bir eksiklik hissi var ya zaten. İşte geride kalmışlık duygusuyla baş başa bırakıyor iyice. Sonra işte yazın kendisi de çelişkilerle dolu zaten. Bir yandan sıcaklıklar var, güneş var, tatil var. Diğer yandan da bunaltıcı hava, kalabalık, hiç bitmeyen bir yorgunluk, anlamsız şekilde. Neyse. İnsan bir türlü ortasını bulamıyor. Mesela tam dışarıya çıkmak istiyorsun, güneş yakıyor. İçeride oturmak istiyorsun, bu kez boşuna geçiriyorum hissi başlıyor. Yani yaz aslında insanın kafasını karıştırıyor, bir şeyler yapmaya zorlayan ama yapamadığında da pişman ettiren bir mevsim. İşte bu yüzden ne yazcı ne kışçı, sonbaharcı olacaksın abi. Yani ortası budur. Ama işte konuya dönecek olursak yaz depresyonu dediğimiz şey de bu oluyor aslında. Çünkü yaz bize çocukluğumuzu hatırlatıyor. O günleri, yaz tatillerini, saatlerce oyun oynamayı, akşam serinliğinde balkona çık. Şimdi ise yaz dediğimiz şey eskisi kadar saf değil. Çocukken zaman sınırsız gibi bir şeydi aslında. Şimdi ise günler hızlıca kayboluyor. Çocukken mutlu olmak için sadece bir top ya da bir dondurma yeterdi. Şimdi ise tatmin olmak için bin tane şey arıyoruz ama yine tatmin olmuyoruz. Ama Yazın en zor tarafı onun bitişi. Çünkü yaz bitince sadece mevsim değişmiyor. İçimizde bir dönem kapanıyor sanki. Yazla beraber gençliğimizin, hayallerimizin bir kısmı da gidiyor gibi. İşte o ışıl ışıl günlerden karanlık, serin ve yağmurlu günlere geçmek ruhumuzda bir boşluk bırakıyor ama bana kalırsa tam tersi. Neyse, hani bazen yazın ortasında bile bir hüzün hissedersin ya, işte o aslında bu bitişin gölgesi. Daha bitmeden bitecek olmasının hüznü çöker üstümüze. Ve bu hüzün çöktükten sonra da aslında yapacağımız şeyler bile tat vermemeye başlıyor. Çok garip bir şekilde. Neyse. <laughs> Niye habire her şeyi böyle öyle işte kankaya diyenler oluyor ya. Aynı onun gibi geçiştiriyorum. Neyse. <laughs> Yine yaptım. Bir de insan garip bir şekilde yazdan çıkmak istemiyor. Bilmiyorum. Ben sonbaharı seviyorum. Kışı da kabullenirim ama yazın bitmesi bazı insanlarda daha çok acı veriyor. Çünkü belki yaz özgürlük gibi. Yazın ortasında gece dışarıya çıktığında sokakların o kokusu, insanların geç saatlere kadar ayakta oluşu, hepsi bizde bir hayatın yaşanabilir olduğunu hatırlatıyor. Yaz bitince sanki hayatın temposu da daralıyor. İşler başlıyor, okullar açılıyor, sorumluluklar artıyor. Yani yazın bitişi sadece mevsimin değil, aynı zamanda özgürlüğümüzün de bir bitişi gibi hissettiriliyor yıllardır. Ve biz bununla baş edemiyoruz. İçten içe keşke, keşke, <laughs> keşke hiç bitmese diyoruz ama biliyoruz ki bitecek, her şeyin sonu var. O bölümümüzü de dinleyin. Beleş reklam. <laughs> İşte o yüzden yazın ortasında bile aslında onun yasını tutmaya başlıyoruz. Bir yandan bu yaz hiçbir şey yapmadım diye üzülüyoruz. Bir yandan da birazdan bitecek, elimden kayıp gidecek korkusunu yaşıyoruz. Peki bütün bunları neden anlatıyorum? Çünkü eminim sen de böyle hissediyorsun. Yazın ortasında bile bir tatmin olamama, bir eksiklik, bir pişmanlık. Yani yaz bitince de özlem, hüzün, biraz da suçluluk. Hepimiz aynı döngüdeyiz aslında ama bak belki de yazın gerçek güzelliği onun bu kırgınlığında saklıdır. Sonsuz olmadığı için değerli, kısa olduğu için kıymetli. Belki de yazı hissetmek büyük planlar yapmakla değil, küçük anları yakalayabilmekle mümkün. Bir akşamüstü yürüyüşünde, eriyen bir dondurmada, gece pencereden giren sıcak havada, sıcak. <laughs> Ben, ben bugün her şeyi uyduruyorum bir yerlerimden. Neyse, bir derin nefes alalım. Evet, şimdi devam edebiliriz. Belki de yazı yaşamak işte tam da bu anlarda saklı ve kabul edelim, hiçbir yaz hayal ettiğimiz kadar mükemmel olmayacak. Aslında hayatımızın tamamı. Mesela düşünsenize, bu bölümü de yapacağım bu arada da. Eskiden hayal ettiğimiz yaşlar hiç böyle değildi. Mesela bize yansıtılan şeyi yaşamıyoruz. Mesela ben hep küçükken lise hayatını veya işte üniversitedir, Amerikalı çocuklar gibi yaşamayı çok isterdim mesela. Abi ya çok çok eğlenceli geçiriyor. Entegre ediliyor ya, konuşamadım ama umarım anlatabilmişimdir de bu arada. Yani yaşamak istediğimiz hiçbir şey yaşayamıyoruz. Hayal ettiğimiz gibi hiç hayat yaşamıyoruz. Çok erken yaşta hayata atılıyoruz ve hayatın gerçeklerini çok erken yaşta görüyoruz. Beni anlayanlar gerçekten şu an keşke bir like butonu olsa Spotify'da. <laughs> Neyse, veya herhangi bir platformda, YouTube dışında. Neyse.
Abi çok garip ya. Ben bu, bu hayatı böyle yaşamak istemezdim. Yani tabii ki hala şu an değiştirebilme imkanımız var ama ülkemizde birazcık bu durum birazcık zor. Neyse, eleştiri yapmıyoruz. Ee, davalarla yüzleşmek istemiyorum. Evet, şimdi dertleştiğimize göre konumuza dönecek olursak. Nerede kalmıştık? Şimdi mükemmel olmayacak falan dedik ya. Aslında mükemmel olmasına da gerek yok. Yani yaz bizim ona yüklediğimiz anlam kadar var. Ve yine düzeltme yapayım. Hayat da öyle. Ve sen yazı veya hayatı nasıl görmek istersen öyle yaşayacaksın. Şimdi sana soruyorum. Gerçekten yazı veya hayatı kaçırdın mı? Abi şimdi dank etti ya. Aslında şöyle yapacaktım. Görmüşsünüzdür Reels'ta falan bir şeyler anlatıyorlar. Arkadaşlar aslında bu videonun motorla veya bir şeyle ilgisi yoktur falan diyorlar ya. Öyle bir şey yapacaktım. Ee, ben de sana şöyle yapayım. Sorayım hatta. Gerçekten yazı kaçırdın mı yoksa onu yanlış yerlerde mi arıyorsun? Belki de yaz çoktan yaşadığın küçücük anların içinde duruyor ve senin fark etmeni bekliyor. Evet. Arkadaşlar bu bölümün aslında yazla ilgisi yok. Size bambaşka bir şey anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir bölümde. Benim diyeceklerim bu kadar. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.